Çocukluğumuzda hatırlarsınız yani ben Bucak'ta çok yedim bundan. Lokumu koyardık bisküvinin içine.
Arasına koyardık.
Değil mi?
Kıstırma.
Kıstırma. Kıstırma derdik buna. Gül lokumudur bu. Evet evet.
Yumuşak üçgen şeklinde.
Yumuşak şöyle.
Kıstır bakalım.
Bir kıstıralım bakalım şöyle şöyle bastırırdık ama ne güzel olurdu ya bu.
Kıstırıp bisküvi kırmaman lazım.
Kırmamamız lazım. Ortasından yapıyorum onun için böyle.
Tabii çok önemli.
Lokum da özelliği yumuşak olması, çiğ lokum olması.
Evet evet.
Her tarafı yayılacak lokum.
Ye bakalım.
Biz onu biz şimdi arkadaşımıza verelim.
<laughs>
Biz evde çalamayız şimdi onu.
Biz şimdi çalamayacağız.
Canım ben de hiç söyleyemem ama şimdi. Ben onun için size verdim.
O zaman Tahsin hocam yer.
Sonra yiyelim biraz sonra.
Yok ya.
Tahsin hocam yer.
Sonra yeriz ya.
Direkt atar o.
<laughs> Yok. Bence bu fırsatı kaçırmamalısın hocam. Ben olsaydım vallahi kaçırmazdım.
Ha, daha yiyelim o zaman. Bir.
Vallahi çikolata yok da bir şey vardı böyle sıktığımız böyle hani diş macunu gibi şeyler olur ya.
Yok.
Öyle sıkarak çikolata yerdik yani.
Jeller var.
Pahalıydı onlar yani bizim için bu daha güzeldi bu.
Onları biz bulamıyorduk.
Daha lezzetli geliyordu galiba. Hocam bak kırmadım. <laughs>
Kırılması doğru oldu.
İki tane de yuvarlak olmalı.
Nasıl?
İki lokma da yutması lazım.
Lezzetli mi?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Evet.
Tabağa bir daha gelmek için iki lokma da yutman lazım.
Sonra düğünler olurdu. Bu düğünlerde falan böyle tek oynanırdı ama. İki oynandığı zaman saygısızlık olurdu yani. O Efe'nin bir havası vardır böyle. Önce bir zeybek çaldırdı, sonra şöyle kıvra kıvra derdi. Hareketlen 9-8 olur. Sonra daha da hareketlen işte teke zortlatmalı falan.
Üç oyun oynanır genelde.
Bizde üç derlerdi genelde bir zeybek, bir teke bir de 9-8 oynar. Çok fazla da oynamaz. Oynar, bitirir, oturur, başkasını kaldırır.
Gelenekçiler
Ama biri oynarken öbürü kalkmazdı yani.
kalkmaz, otururken o öbürkü sıradakini kaldırır ortaya.
Tabii. Evet, evet, evet.
Yani o şekilde gelenek.
Bunlar da hep şey yani birbirine saygı gereğidir tabii.
Tabii. Ya da ikisi beraber oynarlar.
Al yazmam dalda kaldı. Aman gözlerim yolda kaldı. Yıkılası meyhane. Aman serhoşum nerede kaldım? Yıkılası meyhanem. Hadi ben serhoşum nerede kaldı? Hadi efendim.
Al yazmamı düreyim. Aman aç kapıyı gireyim. Uyu uyan sar beni. Haydi yar olduğunu bileyim. Uyu uyan sar beni. Hadi lan yar oldu bileyim. Haydi koçlar! Oy dobra tek bas.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.